Ya benim aylar sonra dönüş videomun bu Elayja denilen pislik adamla support, Shaco ve mid LeBlanc olmaması lazım diye düşünüyorum. Arkadaşlar siz söyler misiniz bana? Yaptığımız şey doğru bir şey mi?
Yeter yeter.
Bak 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 bana top gelmedi, buna jungle gelmedi. Kanka dedim hadi bozalım. O zaman dedi şöyle yapmadık mı?
Ben mutluyum.
Bak plan direkt başladı. Erkekler neden az yaşar vardı ya arkadaşlar bizim. Tam olarak öyle ya. O zaman şöyle yapmadık mı diye anını.
Merhabalar.
Hah özür dilerim beyler, tamam. Tamam tamam. Ya senin kardeşin yatırmış orada şey yapıyorlar.
Kardeşim.
Ne yapıyorsun sen?
Kardeşim sen şimdi izle, ben o Graves'i yatıracağım, sen merak etme.
Yani... Bak bir dakika dur.
Sen unuttun oyunu.
Kışkırtma başlamadan önce arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Öncelikle neredeydim, ne yapıyordum? Kısa bir özet geçeyim. Ben şu an Afyon'dayım. Arka plandan anlayabilirsiniz. Sakalları kestim ne oluyor diyebilirsiniz. Birçok bir, bir garip bir şeyler var, farkındayım arkadaşlar. Ben de daha tam adapte olamadım zaten. Ben Afyon'dayım. Şu anda burada makine mühendisi yapıyorum. Mesleğimi yapıyorum. YouTube bir noktada artık bir, bir noktada değil birçok noktada yetersiz kaldığı için hem maddi olarak hem manevi olarak ben de dedim ki mesleğimi yapayım. Oradan YouTube'u tekrar başladığım zaman ikisini böyle güzel bir şekilde götüreyim. Hem daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. Sürekli sürekli kavganın dövüşün olduğu bir ortamdan normal insan ortamına geçtikten sonra bir yandan da hani buraya daha böyle adapte olabilirim, daha e, eğlenebilirim diye düşündüm. Olaylar böyle, daha detaylı anlatacağım ama bu videoda arkadaşlar birazcık eğlenelim, hoplayalım, zıplayalım, kopalım. İkimize birlikte vurdu lan. Ne kadar kötü oynuyorsun ya. Neyse.
Hadi bakayım.
<laughs> Ya hadi bakayım başladık mı? Kardeşim planımız ne şimdi? Bana bunu söyle. Adamlar sana çok kötü sövecek. Biliyorsun değil mi? Özellikle bizim A D C A F K kalmaya çok yakın diye hissediyorum ben şu an. Aha, aha. Sen ne diyorsun ya?
Mendili eline, mendili verdim beline.
Sen sen ne diyorsun ya?
Elayja diye bir lavuk varmış.
Elayja diye bir lavuk var.
Shaco support yapıyormuş. <laughs>
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Yasuo görünmüyor bile lane'de desem. Korkudan altına yapıyor desem. Kışkırtmadan kışkırttık desem.
Kanka bak sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Bak ben ben oraya çok geleceğim. Sadece şu çocuk motor olmasın diye bir gelip bir merhaba oluyorum. Gel oğlum koridora gel.
Okey okey okey. Bu arada selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Oğlum bir dakika bir, bir şey konuşuyoruz. Şöyle vurdum tamam. Ne abi bir şey diyeceğim. Farmım arkadaşlar, ben oyunu oynamayalı farmım mı gelişmiş acaba? Umarım gününüz güzel geçiyordur arkadaşlar. Şimdi çok fazla şey var. Gerçekten çok fazla şey var. Bunlardan bu videoda bahsetmek istemiyorum. Onu bir söyleyeyim. Merak edenler çok. Şimdi şey vardır ya. Onun Tamam şöyle bir patlatı verelim. Hani mesela Raşit şeyi bilirsin kanka. Kadının çocuğu mesela yolda kaybolmuştur. Araba çarpacaktır. Korkudan ağlayarak döver böyle annesi. Bildin mi?
Evet.
Heh, arkadaşlar aramızdaki muhabbet e, sizden ricam o şekilde olsun. Tamam neredeydin lan sen diye kızacağınızı biliyorum. Ama hani anne şefkatiyle yaklaşın. Çok fazla üstüme gelmeyin istiyorum sizden. Çünkü öyle olması gerekiyordu bazı şeylerin. Dediğim gibi Afyon'dayım. Yine bir taşınma süreci geçirdim. Neler neler yani neler neler. Çok da şey yapmayın. Afyon'da olan birçok kardeşim geldi gördü beni vesaire. Onu da söyleyeyim. E, gelip görmek isterseniz de yazın Instagram'dan bir şekilde görebilirsiniz beni. Afyon çünkü köy gibi bir yermiş bak. Afyonlu kardeşlerim geldim lan geldim. Kızmasınlar da.
Oha, tamam. Neredesin hani kanka? Kışkırtma fışkırtma yapıyorduk. Alo.
Kankacım şimdi geliyorum. Sakin ol Efe'cim, bekle. Botu kestim üstüne.
Tamam.
Support Shaco'yla geliyorum.
Tamam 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 kardeşim. Tamam. Videoyu sana çektiğimizi bilmiyordum. Tamam bak başladık. Tamam abi. Tamam.
Kardeşim bak şimdi senden tek bir ricam var.
Geldi.
Adama kanka bir tane oto atak atıyorsun. Kalkanını alıyorsun, çıkıyorsun. Çık heh tamam. Şimdi skill'lerini beklet, kill'i sana salacağım çünkü kardeşim.
Bende yok.
Hiç harcama mananı.
Bende mana yok oğlum. Adam gitti geldi. Bende mana yok.
Tamam okey. Ward varmış orada Efe kardeşim.
Ward yok orada. O adam yeni geldi. Ward o.
Gidiyormuş gibi yapıyorum.
Ben lane'i de itemem ki şimdi.
Gidiyormuş gibi yapıyorum. yedi saniye sonra bir daha koridordayım. altı, beş, dört.
Tamam.
O, o oto atak atabilir misin bir tane?
Tamam.
Var mı ihtimal?
Bir saniye. Tamam.
Öldü kardeşim. Adamı vurabilirsin istediğin gibi. Aynen böyle.
Kardeşim bak. Bunları yapacaksan çekelim videoyu. Yapmayacaksan ben gideyim yani kardeşim. <laughs> Gideyim yani. Gel ittirelim gel gel şurayı ittirelim, manam yok. <laughs> Güzel.
Kardeşim nasıl bu support? Jungle'dan beter diyorum.
Güzel. Süper.
Bunu yayında artık full oynuyoruz kanka böyle.
Sardı. O, damage atıyorsun lan. Güzel damage atıyorsun ha. Vallahi bak şakasız.
Kanka sen benim üstümdeki eşyalara bakar mısın bir?
Aa.
Dakika beşte.
Aa. Bu ne oğlum? Kaç parası mı azaldı bunun lan dişli kamayı görmeyeli.
Şi... Yok. Şi- şimdi gidiyorum support eşyasını alıyorum küfür yememek için kardeşim.
Hı.
Çaktırma. Sadece algı operasyonu.
Çocuk bu arada niye bu kadar safe bilmiyorum. Normal safe değil vallahi bak.
Kanka. Biliyorlar çünkü biliyorlar. T R server burası. Bu taktiği herkes biliyor. Öğrettim herkese. Kalkanını bozuyorsun, öldürüyorum.
Ha.
Bak kalkanını bo- girdim. Vur, korkma.
Öldü.
Nasıl taktik? <laughs>
Aa, Lili diyorsun. Biz kardeşim biz ben varken böyle taktikler çıkmasın zaten ha. Ben varken böyle taktikler çıkmasın. Güzelmiş ha, sardı bu arada.
Ben gidiyorum kardeşim.
Sardı.
Support eşyası var. Supportum yanlış anlaşılmasın.
Çok şey değişmiş bu arada ya.
Yalan mı söyleyeceğim supportum?
Kanka bir şey diyeceğim, harbi çok şey değişmiş.
Gidiyorum ben supportum ben.
Raşit beni birazcık aydınlatsana kanka, neler kaçırdım?
Kanka evet. Kanka rakip takımda Shaco varsa kulenin altından çıkma. Çünkü <laughs> fena şeyler oluyor.
<laughs> Hayır lan, genel olarak.
Onun haricinde kanka kurtçuklara falan gitmemiz gerekiyor kanka. Ayakkabı muhabbeti var.
Hı hı.
Ayakkabıları alırsak, ayakkabıyı alırsan sen sana on sekiz büyü nüfuzu artı yüzde on büyü nüfuzu veriyor.
Aynen aynen aynen, güç gösterisi. Hı hı.
O kadar bozuk ki A P'ler için. Yani L B L hayatında hiç öyle damage atmamış olabilirsin bak. Göl, gün ateşi neydi?
Yok canım. Onları attık da.
Ölüm ateşi gibi damage çıkartıyor kanka A P'ler.
Heh, heh, onu diyecektim. Biz ölüm ateşini gördük oğlum bu, değil mi?
Onun gibi vuruyorlar. Onun gibi bak. Burayı tarıyorum.
Eskiler bilir. Aynen.
Setinmiş. Okey. Aatrox gelmedi ama ben rakip jungle'ı kestim.
O çocuğu, o çocuğu orada.
Objektif alamazlar.
Oğlum adamı geri çektirince W atamadım.
Okeysiniz.
Okey güzel. Set bu arada değişik arkadaşlar. Set çekecektim de top kalmadı işte. Seti de aldı karşı taraf. Yapma. Yapma canımın içi. Yapma ağzını. Vuracağım şimdi bir tane.
Kanka bak şimdi.
Hı.
Kurtçuklar. Bak bak beni dinle. İlk kanı ben aldım, tamam mı gidip? Güç gösterisinde biz bir, bir tane skor kazandık.
Tamam. Tamam. Tamam.
Üç tane objektif almamız lazım. Ya altı kurtçuk alırız ya da işte örnek veriyorum üç ejder alırız falan fistan. Kurtçuğu alması lazım bu çocuğun. Gelmiyor almaya. Ben çocuğa gel diye ping atıyorum.
Ben bunu yer miyim? iki level var. Bir şey diyeceğim. Ben bunu teklerim. Ignite'ım da var. Nerede lan bu çocuk? Ha, geri ya.
Kurtçuyu aldırayım sana ayakkabıyı çıkartmak için kanka yardım ediyorum çocuğa. Yoksa tek başına alacağı yok bunun.
Tamam.
Ben geleceğim sana yine. Mendili eline.
Oh. Oh. Tamam.
Nice.
Nice. Tamam arkadaşlar üç aydır falan oynamıyorum.
Nice.
Bak en son videoya siz bakın. üç aya yaklaştı herhalde en son video atalı. Sonra bir kere Raşit'in yayınında oynadım ama hatırlamıyorum.
Gel. Ben de gel. Ben de gel.
Vişne su içmişim birazcık. Bana zorla vişne su içirmişti Raşit.
Ben de gel. Ben de gel.
Neyse. Hiçbir şey değişmemiş.
Ben de gel.
on numara. Sardı. Lan ne yapacağız yine? Ne pislik peşindesin ya.
Gel bekle burada. Kanka bu oyun böyle daha eğlenceli. Gel. Bak şimdi.
Oğlum peki bir top top lane'e gitseydik.
Şöyle şöyle du- duamız var kanka. Bak duamız var. Bekle diyorsun ki.
Hı.
Ey Graves. Radini alıyorlar.
Ne, ne alıyor? Ne alıyorlar?
<laughs> Oğlum başta al lan Red'i.
<laughs>
Başlasana. Bizim jungle avel ha.
Bizim bizim jungle da bizle birlikte bekledi de. Oğlum gel şuna tek atalım biz. Raşit boş ver. Adam gitti ejderha almış.
Kime?
Lan set var şurada tek atmalık.
Kanka top lane ne olur? Hayır hayır top lane ne olur tekleme ne olur tekleme.
Niye lan? Neden teklemiyorum?
Ya A F K kalacak ya. Aynı anda üç kişi kışkırtılmaz kanka. Elinin ayarı yok mu senin ya?
<laughs> Gel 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 gel.
<laughs>
Gel hadi gel. Gel hadi.
Ben tanklıyorum kuleyi vurdum.
Vurmadı bu.
Kule bende.
Allah kahretmesin. Ee, adamı can.
Ee, benim canıma bak. yirmi bir canım var.
Allah kahretmesin. Ben gidiyorum. Yapacağınız işin ama. <laughs>
Yap. Ulan var ya bir de kule tanklatıyorsunuz bana. Ne kadar adi adamlarsınız siz ya.
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Buradan bir bok olmaz.
Senden bir ricam var. Adamın redine gelir misin?
Sen beni yine sürekli çekiştiriyorsun bir yerlere. Gelirim abi de red'i aldık ya biz.
Tamam ben seni ellemiyorum. Ben sana karışmıyorum. İst, istediğin gibi oyna.
Tamam.
Ben adamı keseceğim.
Tamam.
Yani istersen sen de kill alabilirsin diye dedim. Nasıl istersen.
Ha teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim ya. Bizi düşünüyor arkadaşlar.
E, söylüyorum işte.
Elayja işte.
Ben adamı her türlü öldüreceğim.
Tamam. Bak şimdi Aatrox'u yiyorlar ya kanka. Oğlum farm falan yapmıyoruz Raşit. Bir şeyler normal değil lan. Benim için en azından. Aa bu ne lan burada bir dakika bir tane çiçek var oğlum.
Kanka.
Ne oldu ki?
Ben bunu West'te tryhard oynuyorum kanka.
Çiçeğe vurdum ben.
Yani çiçeğe vurduğunda bir A P kazanıyorsun.
Kanlı yaprak.
Çiçek görürsen abaza gibi vur.
Aha nasılydı o? Tamam tuttum abi. Bunu burada.
Sen damage'i izle benim.
Ah çalarım dedim. Çalarım dedim. Çalarım dedim. Çalamadım.
N T N T. Support eşyam var, sana farm vereceğim. Ama galiba bozulmuş, vermiyor.
<laughs> Ya ya şerefsiz.
<laughs> Çok oynamadığım için support bilmiyorum kanka, biliyor musun?
<laughs> Oğlum öyle değil. Onun yanında bir bir şey olması gerekiyordu önce dönüşebilmesi için. Öyle bir şeyler vardı. Kestik mi bunu?
Oğlum kuleyi almamız lazım. Bunlar bo, bo Aa, çocuk yalvarıyor. Kuleyi alacaklar. Efe gel, bottakileri sen keseceksin.
Minyon alamıyorum şako. Ne diyor?
Gel gel gel.
Aa kuleyi hızlı al. Bunları alacak yoksa.
Kuleyi alacak adamlar. Şu şuradan canları al.
Oğlum.
Gel canları al.
Ve bizi gördüler, bizi gördüler.
O kes bunları hemen kanka.
Bizi gördüler.
Gördüğün herkesi kes. Görsünler görsünler. Görsünler, bana atacak skill'lerini.
Tamam.
Ben vuruyorum bak adama. Bak stun yemeden vuruyorum. Kes. Çok güzelsin.
Oh.
Çok güzelsin.
Oh.
Tamam gel mid'e gel. Mid'e gel.
Tamam Teris, Teris'ten abi başladık yine.
Mid'deki adam Haseki o son otuz saniyedir adam ölmüyor.
Allah kahretmesin yine baş.
Ben çıkacağım bu videodan ya.
Bak.
otuz saniyedir ölmüyor bu adam.
Bak bir şey. Nasıl ölmüyor oğlum? Şahsaki mi diyorsun? Tamam bak başladık yine kışkırtmadı.
Evet otuz saniyedir.
Aha aha.
Aha bana vurdu.
Kardeşim yanlış.
Aha sen bana mı vurdun? Bana mı vurdun?
Ne yapıyorsun aslanım? Bir dakika ya.
Utanmaza bak ya. Bekle bekle. Kal burada, çimde kal, çimde kal, çimde kal, çimde kal.
Biz, biz kendi aramızda şey yapıyoruz, kapışıyoruz ediyoruz ama kardeşimizi de yedirmeyiz yani. Ben de çıkayım abi. Aa çiçek. Bir dakika yüz kırk sekiz. Senin yalanın. Aa geldi lan gerçekten.
Efe gel. Gel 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 gel. Adam otuz saniyedir diyorum ölmüyor. Hortumu var.
Hareketi gördün mü? Bak hareket ben bak hiçbir şey eksilmez mi ya?
Sen ne yapıyorsun ya? Valiant is back mi ya?
Hiçbir like atın. Like atın. Valiant is back hiçbir şey eksilmemiş be kardeşim ya. <laughs> Onu yapabildiğimi bile hatırlamıyordum biliyor musunuz?
Bu arada bir soru soracağım.
Hı. Sor.
Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi?
Evet.
Benim support eşyası niye çalışmıyor?
Oğlum.
Farmları ben alıyorum arkadaşıma veremiyorum yani sebebini bilmiyorum.
Tamam. <laughs> Kanka bir muhabbet var ya. Bir şeyi on bin saat yaptığında o işte master olursun bilmem ne diye. Bildin mi? Aha. Graves geldi. Graves.
Bildim de o, ona söyle uzak dursun senden kanka.
Kanka uzak durmuyor. Beni dövmek istiyor.
Açılışı, açılışı yarı can yapacağım ona. Haseki geliyor o canla baitle. Anladın sen hikayeyi.
Cacık.
Sen Dodge'u gördün mü?
Ya ben ölerim burada. Ben burada ölerim ya.
Sen oynama sen oynama sen oynama. Sen oynama ben halledeceğim.
Ya bak bir şey diyeyim mi? Öleceğim ben burada. Hayır hayır hayır. hayır. Bak beni nasıl istiyor? Beni nasıl istiyor? <laughs>
Mendili elime, mendili verdim elime.
Abi büyü alamadım ama olsun tamam. Bir A P daha aldım. Oğlum çok iyiymiş bu. Sadece midde mi var Raşit? A P muhabbeti bu çiçekler var ya. dokuz tane almışım.
Her yerde, map'in her, map'in her yerinde çıkıyor kanka.
Ne diyorsun ya?
Map'in her yerinde çıkıyor.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Sana ben bir soru sormak istiyorum.
O Sor.
Ben support'um, hiç farm almıyorum. Graves'in level'ına bak, Haseki'nin level'ına bak, benim level'ıma bak.
Bir saniye bakıyorum. sekiz, sekiz, sekiz.
Bir Elijah atasözü der ki, adamların seviyesini yükselemiyorsan onları kendi seviyene düşür.
Heh.
<laughs> Bak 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 bak, beni arıyorlar.
Daha geliyorum, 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 geliyorum. Gördüm, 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 gördüm. <laughs> Kendi seviyene düşür.
Arkadaşımı çağırırım beyler, uzak durun benden.
Kanka ben şu an dive bile atarım. Acayip güçlüyüm de. Ayakkabımı ne zaman güçlendireceğim ben? Bir tur güçlendi. Bir daha mı güçlenmesi lazım? Bir tarasana buraları bir. Öyle de diyorsun. Tamam.
Kanka bak elim ayağım titriyor vallahi çıkacağım videodan. Haseki otuz saniyedir ölmüyor kardeşim.
Hasaki otuz saniye. Benim hatam arkadaşlar.
otuz saniyedir ölmüyor adam ya.
Hemen koşuyorum. Hemen koş. Tamam tamam. Tamam. Like atın arkadaşlar, geliyor.
Bakar mısın? Exhaust'u bastım yakala diye. <laughs>
Döndüm gidiyor bak, bakmıyorum bile, döndüm bastım gidiyor. <laughs> Lan bizim top lane kışkırtmasından daha mı iyi acaba bu ya? Böyle bir şey olamaz değil mi? Yok, mümkün değil.
Kanka benim Shaco oynadığım her kışkırtma <laughs> diğer kışkırtmalardan daha iyidir.
Hadi bakayım. Aa.
İlk kuleyi alalım, ayakkabı gelsin. Gel gel vur vur vur. Ayakkabı alacağız.
Tamam tamam tamam. İlk kule bizde mi? Yok, ilk kuleyi aldık ki zaten. Toptan aldık.
Almış mıyız? Olsun, para paradır kanka.
Hı hı hı. Tamam.
Bir şey diyeceğim. Aatrox'u öldürüyorlar kanka. Top lane main adamsın. Yardım etmeyeceğim mi?
Bir şey değil mi? O Aatrox'u söyle öldürmesinler. Sakın. Bak bitti. Geliyorum. Hiçbir şey yapma, beni bekle.
Beni izle.
Beni bekle. Beni bekle. Sete vur. Graves'i kesme. İnanılmaz ya. Adam bak. Tamam tamam. İzle sadece.
Takip ediyorum. Fışı fışı yapıp hareketimle takip ediyorum. Bak. Vay canına.
Ya oğlum adamla ben taşak geçiyorum.
Dostum. Büyük.
Sen neden adamı öldürüyorsun? Neden adamı öldürdüğünü sorabilir miyim? İnanılmaz ya. Tamam neyse arkadaşlar. Biz, biz de bir, biraz biraz birazdan ona çekeceğiz video, sıkıntı yapmayın.
Kışkırtma oldu bu. Kışkırtma değil artık.
Kanka bu arada bir şey diyeceğim. Bu gerçekten okey bir şey biliyor musun? Sardı. Harbiden sardı beni.
Kanka, kanka tabii ki de canım. Bu Elijah taktiği işte kanka. Senelerdir Shaco oynuyor oynuyor. En son bunu çıkarttım. Bir level'da rakip jungle'ı keserek başlıyorum. Bu Tilterella vardı ya Sion. Onunkinin upgrade hali kanka benim yaptım.
Evet.
Ve bunu West'te lig kasıyorum ben bunu yaparak yani.
Hmm.
Ciddi ciddi oynuyorum ben bunu, şaka değil.
Ne diyorsun? Ben takip edemediğim için bilmiyordum şimdi.
Bak izle Veigar'ı.
Siz... Evet geldim. X P alayım.
Sa- sana bekletiyorum. Sana ölü adam. Çok iyisin.
<laughs> Ya nasıl gidiyor?
Bak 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 bana bak bana bak.
<laughs> Geldiğini loot, loot kavminde kalma lanetli takım diyor.
Efe adam kuşlarına saldıracak.
<laughs> Saçmalama.
Bak W'mu beklet. Aa çiçekleri vuralım kanka. Bunları kaçırma. Bir A P veriyor sana.
Sen, bir dakika ben vurayım, sen vuruyorsun.
Bana da hepimize. Kim alırsa alsın herkese gidiyor Efe.
Ha herkese gidiyor.
Herkese, bütün takıma.
Tamam. Bir de onun kavgası.
Bak izle. İzle. İzle, yakala adamı. Senin için durdurdum.
Oh. Oh. Oğlum biz bir şey diyeceğim. Gerçekten normal bir domination değil bu. Bak dom- domination. Normal bir dominasyon değil bu.
Evet değil. Evet.
Ben bir damage göstereyim artık. Bir saniye. Bir saniye.
Bak Q atacak oraya.
Adam Q'sunu bek... Kaç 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 kaç.
Sen ne diyorsun ya? Pis herif. Daha nasıl hareketler lan onlar.
Kaç kaç kaç. Kanka Q'yu yemeyeyim diye var ya nasıl kaçtığımı bilmiyorum. Bir dakika.
<laughs>
Aa, aa, bir dakika. Aa dönemedim. Aa döndüm. Tamam. <laughs> Tamam. Şu red'i bir alalım arkadaşlar bu. Oyuna bir şeyler olmuş. Vallahi bir benim bir alışmam lazım her şeyden önce de. Mikrolarda hiçbir sıkıntı yok. Ondan yana sıkıntı yok da. Habire bir bir şeyler çıkıyor sağda solda. Minimap'te garip garip şeyler var. Ne bu? Bu ne oğlum? Bu ne Raşit?
Kanka o kanka Atakan çıkacak şimdi.
Bu top.
Atakan'ı bekliyorsun. Bak tamam ben sana anlatıyorum.
Atakan ne lan?
Ciddi ciddi anlatıyorum. Şimdi Atakan diye bir tane kanka yaratık getirdi Riot Games.
Ha ciddi ciddi. Atakan.
Eğer ki Atakan'ı Atakan'ı kesersek iki tur özellik veriyor.
Hı.
Ya objektiflerden aldığımız X P yüzde yirmi beş oranında artıyor ya da yüz elli saniyeliğine koruyucu melek veriyor. Ama öldüğünde base'de doğuyorsun. Tamam mı? Burada çıkacak bak Atakan. Bunları da topluyoruz şu anda.
Şu şey, şunu sen görüyor musun?
Biz otuz tane toplamışız.
Şurada bir, bir şey var bak. Bunu görüyorsun değil mi?
Görüyorum. O birazdan şey çıkacak anlamına geliyor. Şimdi Atakan burada çıkacak kanka. Etrafında bak çiçekler çıkıyor. Kesiyoruz. Sende de sayar bak. otuz beş, otuz altı bak.
otuz yedi sayıyor değil mi sende de? otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç.
Sayıyor da.
Bak kesiyorsun. Bunlar sana kanka yirmi sekiz değişken kuvvet.
Kaç olunca çıkacak?
Hayır, Atakan tepede sayı bak. altı saniye kaldı.
Aa geldi.
Eğer ki eğer ki Atakan'ı anlatıyorum bir dinle.
Geldi geldi.
Atakan'ı kesebilirsek beş dakika sonra altta Berkecan çıkacak şurada pinklediğim yerde.
Heh. Siktir git. <laughs> Berkecan Atakan.
Berkecan'ı da kesersek <laughs>
Kesin Atakan'ı kesin.
sonra Selim geliyor kanka.
Berkecan da tamam dedim ya.
Selim Selim'i kesersek
Hani ben Atakan hani Türk ismi ya, belki bize öyle çevirmişlerdir falan böyle. Dedim de.
Selim Selim'i kesersek Mimar Selim olarak geri dönüyor kanka.
Aa. <laughs> Niye?
<laughs> Lanet o.
Mimar Selim. Allah kahretmesin. <laughs> Aa ben o...
Öldüm ben, sen de ölürsün, dikkat et, çok vuruyor.
Lan. Kimin aldığının önemi var mı bunun?
Aa, koruyucu vermedik. Şeyleri toplayın, kuşları, çiçekleri toplayın kanka.
Topluyoruz topluyoruz topluyoruz.
Efsane efsane bir sürü çıkacak. Vur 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 vur.
Tamam. Oğlum ne olmuş lan bu oyuna? Ne olmuş bu oyuna?
Topla.
Aa, dört yüz yirmi yedi.
Kaç değişken kuvvet aldık biliyor musun? otuz sekiz nokta yedi.
Kanka zaten ikinci item direkt Rabadon gittim. Baktım sürekli artıyor bu.
Kanka.
Hemen dedim A P'mizi patlatalım oradan.
Evet, aşağıya gel şimdi.
Bilmiyorum, iyi mi düşündüm?
Berkecan'ı kesmemiz lazım. Berkecan geliyor şimdi.
Berkecan, tamam Berkecan'a geliyorum. Nerede? Berkecan'ın yeri nerede? Pingler misin bunu?
Atakan'ın tam tersinde çıkıyor Berkecan. Bunu kesersek midin ortasında Mimar Selim çıkacak kanka ama o final boss gibi.
Ama şey yok. Oğlum ben sana şeyi soruyorum bak. Şurada iki tane duvar var mı sende de garip garip? Garip böyle.
E var, Atakan'ın yuvasını gösteriyor işte, Baron Piti gibi düşün.
Tamam şey değil mi? Sende de şekilli şüküllü custom skin'de falan alakası yok yani.
Yok yok kanka yok.
Ha tamam okey.
Alakası yok.
Tamam Berkecan, Berkecan'ın yuvası nerede kanka?
Benle gel, benle gel.
Geldim geldim. Berkecan'ın yuvası nerede?
Benle gel, benle.
Aha.
Bak.
<laughs>
Ne oldu adama? Benle gel, benle, benle.
Küçük var ya bom bomba gibi patladı.
Bizim farmla işimiz yok. Ne olursun farma bulaşma, gel benle.
Geldim geldim. Oğlum emin ol farma bulaşmıyorum.
Şuraya, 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 şuraya.
Ah ben göründüm. Sen de göründün.
İşte be, benim olduğum yerde olsaydın atlardık taklardık adama.
Şimdi beni base at, bak base attırmamaya çalışacak, tamam mı?
Adam geldi, adam geldi, adam.
Aa, geldim. Ben buradan dolanacağım. Bekliyorum seni. Enayi.
Yapıştır. Çok iyisin oğlum.
Enayi. Hah.
Çok iyisin oğlum.
Kopyamıştan göndereyim. Ben bu arada Yıldırım Asası iyi gibi geliyor. Alayım değil mi? Her türlü iş yapar.
Ayakkabını bitirdin mi? Oğlum ayakkabını geliştir yedi yüz elli golda.
Nasıl bitirdim mi?
yedi yüz elli golda upgrade et.
Komple geliştirme mi?
yüzde on büyü nüfuzu.
Tamam, geliştirdim. Şu anda büyü, büyü nüfuzluk bir şeyimiz yok ama sırf almış olmak için aldım arkadaşlar. Şu anda adamlar M R kasamadı ya. Graves birazcık almış. Oğlum Graves vurur lan bu arada. O takıma rağmen helal olsun, çocuk bir şeyler yapmış yani.
Vurur mu?
Tabii canım.
Oo, izle sen şimdi Graves'e. Map'te gözüktüğü anda ne olacak Graves'e?
Abi ölmez demedim, vurabilir dedim. Karşılık verir yani. Adama tabii ki de vuracaksın. Final boss haline geldik. Tipimize baksana. Lux ne yapıyor? Lux.
Lan lan sal beni lan.
Parçala parçala parçala.
Lan sal beni lan. Lan sal beni hocam. Heh.
Ölme lan.
Tamam güzel. Ben daha hiç ölmedim bu arada.
Kanka yanıma gelmen lazım. Yanıma gelmen lazım, ben içeri gireceğim.
Canım çok az. Veigar böyle püt dese öleceğim bak.
Arkamdan korkuyor musun?
Ya kardeşim bilmiyor musun ben gazla çalışıyorum.
Lan adamlar evi battı ya.
İple gel.
Allah kahretmesin.
Ah be.
İkiye bölün. Çabuk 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 bölün bölün.
Ah be. <laughs> Kanka bak on üç kill ben almışım. on bir kill sen almışsın. Birimiz on dört, birimiz on altı K vurmuş. Bir gariplik yok mu? Biz böyle Ninja Assassin tarzında mı takıldık acaba?
Kanka <laughs> bak ben sana garip bir söyleyeyim mi?
Hı.
Hasaki'nin skora bak.
Bir dakika. Nerede? Sıfır. <laughs> Çocuk zaten af.
Adam ilk eşyayı bitiremedi. İlk eşyayı bitiremedi kardeşim adam.
<laughs> Kanka Aatrox garip bir şekilde çok vurmuş ama setle hep dövüştüler diye büyük ihtimalle. Çok garip. Ama burada şaka da bitiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ben gördüğünüz üzere normal oyunumu oynadım. Ve e, bu tasmamı bağladı buradan, çekiştire çekiştire beni sağa sola götürdü Elayja kardeşimiz. Yani olay bir tık Shaco support'ta bitiyor. Arkadaşlar çok özlemişim size. Şakasız çok özlemişim. Buraya kadar izleyenler için söylüyorum. Buraya kadar izlemeyip çıkanlar zaten yarın koyarım buraya. <laughs> Vallahi özlemişim. Bu arada dört senedir bakın iki bin yirmi bir Mayıs'tan beri yapıyorum ben bu işi. Kanalı açtığımız Mayıs yirmi beş olması lazım. Bana sürekli Valiant nickinden dolayı kombi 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 dediniz. Ben şu an kombi satıyorum arkadaşlar. Şakasız ben şu an kombi satıyorum. Makine mühendisiyim yanında. Kombi alıyoruz, satıyoruz.
Çok söyleyince bitiyor demek.
Şakasız. Evet evet. Gerçekten kombi satıyoruz. Ee, buradan da küçük reklamını yapayım. Kombi ihtiyacınız olur. Doğalgaz tesisatı falan filan hepsi bende arkadaşlar o işin. Uygun fiyatlı yaparım derdim ama paraya ihtiyacım var vallahi, uygun fiyatlı falan yapma. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın kankacığım. Şenlendirdim videoyu. Çok keyifliydi. Dönüş videosu oldu. Ben de mikrolarımı görmüş oldum.
Eyvallah kanka. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Like'ları patlattınız arkadaşlar. Yeniden döndüm. İnşallah e, ara ara güzel güzel haftada üç dört neyse elimden gelince video yetiştirmeye çalışacağım. Bugün pazar. Arka taraf normalde çok ışık vardı. Biraz bekledik. Akşama doğru. Güneş gitti de çektim. Perdemi getirmeyi unutmuşum. Video çekemiyorum yani. Öyle garip garip olaylar var. Hepsini yavaş yavaş anlatacağım. Bu video eğlenceli olsun. Dönüş videosu olsun istedim. Çok fazla dertleşmedim. Anlatmadım size. Ama anlatacağım hepsini de. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.